Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte destek A P'si oynuyoruz. Bizim orman Trundle. Anlayamadım ben de. Karşısında bunlar var da. Bunun kırk dört K ustaluk puanı var. Diğerinde yirmi dört K. Benim de elli altı K falan. Yani ne? Oyun başı zayıfız ya. Direkt bak baksa vuruyor köpek. Basta böyle ben Q açayım, sonrasında devamı gelecek. Bir de A P oynadığım için oyun as oyun uz-, uzadıktan sonra güçlüyüm ben. Vur artık. Öldüm ben ya. Öldüm. Bunu mu alayım? Bunu alayım ya. Mana önemli. Herkes öldü mü oğlum? Lan herkes öldü mü? Yon ölmüş. Abo biz <laughs> direkt F F verek buradan ya.
İşte gidiyoruz.
Ha bunu yapmayacaktım ben. Gaza geldim böyle gelince ya. W S gitmedi.
Çok eğlenceli olacak.
Hadi. Şimdi adam ne almış oluyor? Allah gözükmedi. Ne aldı? Diğeri nerede oğlum? Bunlar kostümlü bir de ya. Benim kostümüm yok. Kostüm güzel mi sonunda? Bu ne oğlum? Sopa tut elinde. A D C A F K mı? A D C niye yok oğlum? A F K gibi hissettim. Yok geldi. Dön moruk dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Öldün sen ya. Adam sövecek bana. Oğlum amacın ne diyor? Alamazsın. İşte bu. İttir buraya. Rovancı geldi, taşıdık burayı.
Bak bir varım, bir yokum.
Ne bu ya? İyi gidiyoruz bizim A D C küf küfür edecek. O öldükten sonra ormancı geldi. İki kill alıp çık çıktı direkt.
İşte gidiyoruz.
Bak bak. Erittim ya. Buraya geliyor.
Eğlenceli olacak.
Rakip seriye bağladı.
Hadi. Orayı sağalım adam.
İki de iki.
Aldık. Gelsinler. Onu da aldık.
Bir rakibi katlettin.
Ha ben almışım kill'i.
Alemin soytarısı oldun.
Gel gel gel. Sifi almayacaktım ben ya. A D C sifi almasın anamızı küfür ederim ya, o yüzden sifi aldım. Yok ıs- teleportu alacaktım ben.
Sol sağ, sol sağ.
Bizim A D C kasılması gerekmiyor mu ya? Farmda iyi tabi, farmda geçmiş. Şimdi oraya yardım edeceğim. Trundle ne yapıyor oğlum ya?
Bir rakip
Abo Mordi dört sıfır. Orayı nasıl tutacağız biz? O adam dönüyor. Burayı ittireyim bari.
Gidiyorum.
Rakip durdurulamıyor.
Oo, dört seviye oğlum A D C. Onları. Bizimki altı seviye artık bir şeyler yapar ya. Hareket hızı gerekiyordu ya.
Takımından biri katledildi.
Ha ne yapıyor bu? Tamam öldü, hepsi öldü ya. A D C.
Bir rakip katledildi.
Ama A D C moruk.
Rakip ikiledi.
Bizim A D C ne yapıyor ya? A D C, A D C. Abi bizim A D C nasıl kasılamadım oğlum? Ha daha bunu sim de aldı ya. Doğru, kilo olarak önde bu, o yüzden şey olmuştur.
Rakip ezip geçiyor.
Sallan beni.
Bir rakip katledildi. Durdurulamıyor. Bir rakibi katlettin. Rakip kendini aştı.
Lan gel buraya. Ay anasının gözü ya. Yapacak bir şeyim yok. Bunu mu alıyordum ben ya? Bunu alıyordum.
Bir rakip katledildi.
Biz bir tane ne yapıyor ya?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Buraya yardıma gerek yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hay anasının gözü.
Bir rakip katledildi.
İşte bu. Aldık.
Bir rakip katledildi.
Bunu alayım. Ne ne? Bunu mu alayım? Yok lan. Evet bunu alayım. Şimdi mor asılı köpek gibi. yedi bir. Ben biraz bir topa gideyim ya. Morda'yla uğraşayım ben. Ben maymun yapak onu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Artık bizim A D C kasılı artık ölmez gibi ya. Onların ormancısı da bu. Berbat oynuyor.
Buraya kadar.
Nasıl öldüm oğlum ben? Allah kahretsin. Kule istekli vurdu ya.
Katledildi.
Bak W. W görüyor musun?
Bir rakip katledildi.
Bu adam ne yapıyor oğlum? Hayvan gibi oynuyor.
Buraya kadar.
Ha Sifa'da hiç kullanmıyorum ama. Bomboş ya. Bir tek azıcık can bir de arka hızı veriyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Alemin soytarısı oldun.
Bunu yapmayacağım. Bunu yapmayacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Takımından biri katledildi.
Ulti aldı belliydi. Abi ultisi yoktur dese yaptın, o adam ulti aldı ya.
Katledildi.
Respam yaptı ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Bak bir varım.
Ya da altı gideyim ben. Geri kaldım seviyede. Ama asist olarak iyiyim ya. on iki asistim var.
İşte gidiyoruz.
Beni bekle beni.
Eğlenceli olacak.
Ben niye ultiye bastım ya? Yanlış tuşa bastım moruk. Gelsene yani, ben de gel.
Takımından biri katledildi.
Tamam öldü.
Bir rakibi katlettin.
O da öldü.
Bir rakip katledildi.
Ya ben sallama Morde ile uğraşacağım ben ya.
Çok eğlenceli olacak.
Oyun mu gitti? Yok, oyun gitmedi. Ben bir Morde ile uğraşayım. Can falan yok mu burada ya? Ne var mı? Niye direkt kaçıyorsun lan?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye bağladı.
Oğlum sen niye giriyorsun?
Buraya kadar.
Arkamda ne var?
Bir rakibi katlettin.
Çok gıcık oldu ya. <laughs> Çok gıcık oldu. Adam bana atlıyordu. Çok korktum yanda.
Bir rakip katledildi.
İyi gidiyorsun şu an ya.
Seriye bağladı.
Azıcık daha yaklaş.
Bir rakip katledildi.
Bak bir
Adam direkt öldü anasını ya.
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Bizim adamlar ne yapıyor ya?
Buraya kadar.
Tam yerine. Yağdır, yağdır.
Öldü.
Bir rakibi katletti.
E sattan vardı oğlum bende ya. Ne alaka? Lüden mi alayım lan? Tamam Lüden alayım sonra direkt Rabadon. Baksana A D C on seviye. Bizim A D C bak. Ama nereden A D C görmüyorum ki. Hep tek yaptığı farm yapması. Tüm Trundle çok iyi oynuyor.
Takımından biri katledildi.
Geri olacak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Abi adamlar çekmek istiyorum da ben çok fight olduğu için tablo koymadan maç bitiyor. Fight bitiyor, maç bitmiyor da.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Alemin soytarısı oldun.
Bunu izleyeceğim ben.
Yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz.
Bir rakip katledildi.
Of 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 of, adam öldü lan. Adam ne berbat mı oynuyor oğlum?
Aman vermiyor. Buraya kadar.
Ne oldu?
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Öldü. Tam maç bitiyor gibi ya. Maç bitiyor gibi. Burada maç bitecek. Bitti maç. A F F verdiler.